<laughs> Hazır mısınız? Evet. Oğlum niye parçalıyorsun bunları? Alo. Neredeyiz biz? Arkadaşlar biz Antalya'dayız.
Evet.
Antalya'nın Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Hayır arkadaşlar, bu sefer biz İstanbul'dayız. Taksim'deyiz. İstanbul Taksim'deyiz. Şimdi buradan Berkay'ın çok uzun zamandan beri beklediği Legoland'e gidiyoruz. Aslında Elif biz oraya 3 defa mı gittik?
Evet,
3 defa gittik değil mi? Berkay bir defa gitti. Onun için şimdi Berkay çok mutlu olacak. Legoland'e gidiyoruz. Ondan sonra da uçağa binip <laughs> geri döneceğiz. Sabahleyin geldik, akşamleyin de geri döneceğiz arkadaşlar. Böyle bugünkü aktivitemiz bir Atatürk Kültür Merkezi'nde bir film izledik. Mannu Çanakkale'de izledik. Şimdi de gidiyoruz Legoland'e. Berkay yorulmuş herhalde ya. He? Hadi gitmeyelim yoksa Legoland'e. O zaman koştur.
Ne?
Koştur o zaman hadi. Bulduk zürafayı Berkay. Evet geldik. Berkay. Heh. Tamam.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
18 kez dolaşmış olursunuz.
Dünyayı 18 defa dünyayı dolaşıyormuşsun. Hadi gidelim. Filmi izletmeden kapıyı açmıyorlar herhalde. Ben burayı hatırlıyorum Berkay.
Dikkat etmenizi istiyoruz. Bunu gördüğünüzde Lego diye bağırın. Biraz dikkat istiyor ama endişelenmeyin. Size yardımcı olacak. Dikkatli bakın.
Herkes iş başına. Başlıyoruz.
Sen de yapsana.
Tasarımcılarının sihir yaratan
En güzelini ben yaptım galiba bak şu. <laughs>
Yaptıkları her şeyin temelinde müthiş Lego parçaları var.
Bir Lego parçasını
Etme. Berkay o şeyleri vuracaksın, örümcekleri vuracaksın. Örümcekleri vuracaksın, örümcekleri. Bak şimdi buradan çıkacak. Vur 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 vur. Örümcekleri vuracaksın. Of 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 of. Bunlar kötüler mi? Ha, arkada Lego var. Örümcek de var bak burada. Örümceğe de vurun. Bunlar ölmüyor ya Berkay. Ne yapacaksın?
Taşları vuracaksın.
Taşları mı? Ah, burada da örümcekler var Berkay. Anam anam hepsi gidiyor Berkay. Hepsini vur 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 vur. Kaçırma kaçırma kaçırma.
Çabuk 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 Berkay. Aferin be. Bayağı hızlı gidiyorsun bu sefer. Şimdi başlayacak yeniden. Hazır mısın Berkay? Benim puanıma yaklaşan var mı? 116 bin. 116 <laughs> bin. Sizin bayağı bir daha çalışmanız lazım. Kim kaç puan aldı?
Nasıl? 161.
<laughs> 160 bin işte. Seninki 97 bin. Aa, Berkay kazandı. Dur. Şimdi abi sana gösterecek bak fotoğraflardan.
Aa, çok güzel bu da.
<laughs> Ha, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Oo, evet çok güzel gerçekten. Bakayım bir daha değil. Nasıl, nereden giriyorsun oraya? Nereden çıkıyorsun peki? <laughs> Oradan da çıkıyor musun? Ha, anladım. Ben Galata Kulesi'nin yanından çıkacaksın diye düşündüm. Wow, çok güzel. Burası tam bir şehir. Bak banklar var burada. Ayasofya. Orada parklar var. Çok güzel ama ya Sultanahmet Meydanı. Efendim geliyorum bir saniye. Bak burada şehir meydanları. Çok güzel yapmışlar ya. Hem Sultanahmet'i hem Ayasofya'yı çok güzel yapmışlar. Köprü nasıl Elif? Gerçekten çok güzel ya. Buraya her geldiğimizde biraz daha şaşırıyoruz.
Ben bunu slime sanıyorum.
Yo, şey cam gibi bir şey. Değil mi? Kız Kulesi de çok güzel. Bu Beylerbeyi Sarayı galiba değil mi bu? Ya da Dolmabahçe mi yoksa acaba?
Böyle ya.
Berkay tren geçiyor arkadan. Tramvay geçiyor, tramvay.
Dur ben de gidiyorum.
Nasıl? Şey çalışıyor bak, görüyor musun?
Beceremedik.
Evet o çalışıyor basınca. Basınca kepçe hareket ediyor.
Hayır, aşağıya.
Aa, tramvay da gidiyor yeniden.
Evet, hadi bakalım. Dur gelince, top gelecek o zaman.
Bekleyelim mi? Devam mı Semih onlardan sonra? Ha, gidelim, tamam.
Dur gelecek, top geliyor şimdi. Wow, gol! Berkay gol attı. Bravo. Seyirciler çok güzel olmuş ya. Kaç tane seyirci var acaba burada?
Işık kaçırdı.
Ali Sami Yen gibi olmuş Berkay burası. Wow! Abla da attı golü. O ne yapıyor?
Soru soruyor. Özgürlük heykelinin sağ elinde ne var meşale?
Meşale var. Alkışlıyor mu? Bildiysek. Oo, ne oluyor?
Ejderha geliyor. Eğer doğru cevabı verirsen ejderha geliyor.
Uçuyor mu ejderha?
Yok.
<laughs> Şaka yaptım.
Evet.
Vay, burası neresi Berkay?
Ne?
400 saat. Büyük ihtimalle 400 saat sürmüştür Berkay. Kolezyum. Bu. O da Pisa Kulesi'ymiş. Oo, Eyfel Kulesi'ne bak ne kadar büyük Berkay. Aa, bildin mi?
Kaç tane kullanıldı sence?
Ne kullanılmış?
Parça.
Giza'da mı? Dur bakayım bakayım.
Sence kaç tane?
500 tane kullanılmıştır herhalde. 8000 tane mi?
Evet.
Wow.
Bak insan geliyor. Bas. Bak insan geldi. Bak.
Yanlış bilirsen ne yapıyor? Oo, bildim Berkay.
Ne?
Bildi. Yanlış bilirsen firavunlar yiyormuş. Ham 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 yapıyormuş.
Aa!
Bas bakalım. Aa, çıktı gene. Elif, Big Ben nedir? Big Ben saat kulesi mi? Çan mı? Bir arkadaş mı? Saat kulesi değilmiş. Big Ben bu değil mi? Saat kulesi işte.
Çam ne?
Çanmış. Evet, çan.
Çam ne?
Evet. Öyleymiş.
Anne bak.
Var orada.
Bak.
Aa, biz bunu daha önce hiç görmedik değil mi?
Yok, yeni bu zaten.
Aa, yeni değildir bence.
Yeni yeni. Bu Harry Potter.
Kızım fark etmemişizdir bence ya.
Ama yoktu yok.
Gerçekten yok muydu? Berkay. Aman Allah'ım, şuraya bakar mısın? Aman Allah'ım, buraya bakar mısın? Hayır, içine girilmez. Berkay ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İçine girilir mi hiç? Hayır, girilmez. Hadi binelim ona hadi.
Mavi tamam.
Berkay bay bay. Onları çevirince bir şey oluyor mu? Berkay daha hızlı çevirmen lazım. Kalkmıyor bak. Biraz daha çalışman lazım. Bak abla heh. Abla iyi çeviriyor. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı bak. Bak. <laughs> Bitti mi? Hadi gönder bakayım geliyor mu? <laughs> Yuvarlana yuvarlana gitti. O takla atarak geldi. Gelmedi normal. Bu ne Berkay?
Şimdi.
Burada nasıl yapıyorsun?
Hadi kalk.
Wow, aşağıda dinozorlar var. <laughs> Berkay bir bakabilir miyim sana? Çok güzel görünüyorsun. Jojo.
Bir şeye bakacağım.
Evet. Berkay'a verme. 3 tane bir. Hadi. Nerede Berkay? Lütfen gözünüz Berkay'da olsun. <laughs> Fotoğrafını çekebiliyorsun. Sonra ne yapacaksın? Oo. <laughs> Bu ne?
Aa, gel oğlum. Arkadaşlar Berkay şimdi oyun alanına geldi. Sonra Berkay buradayım. Ve beni bulmaya çalışıyordu ve bulduk birbirimizi.
Ben şu kaydırak kaydım.
Aa, kaydıraktan mı kaydın? Dur gel birlikte kayalım. Hadi çık. Gel. Bak bu legolar çok yumuşak, o yüzden bunları çok seviyorum. Gel buradan çıkalım. Ah, gidiyoruz. Ben bu alanları çok seviyorum. Az kalsın beni almıyorlardı. Berkay dur bekle. Burası gerçekten labirent gibi. Berkay'ı bulmak için çok uğraştım. Arkadaşlar Berkay ben sizindiği için ona kızdım. Ve onu bekleyeceğim şimdi. Bak sen küserim yoksa hadi gel. Burada bir tane <laughs> araba legosu var. Oh Berkay bak tekrar ben sizin inersen gir bakalım buraya. Koş koş koş. Ben de geliyorum arkandan. Oy oy. Çıktık çıkacağız. Çıktık. Dur. Beni beklemezsen küserim. Dur dur dur. Oy. Dur birlikte kayacağız. Dur dur dur. Gel. Çuf çuf tren. Çuf çuf tren.
Ay gidiyoruz. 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 Hoppa geldik. Berkay, Legolardan şey yapalım mı? Ne? Duvar yapalım. Oh yeah! Arkadaşlar birazdan burası kapanacak ama ben Berkay'ı hala evde bekliyorum.
Evet. Geliyor arkadaşlar. Berkay'a. Hazır. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar Berkay'ın evi şu anlık böyle oluyor. Sanırım yetiştiremeyeceğim ama olduğu kadar.
Evet arkadaşlar böyle olur.
Palyaçonun yanına geç. Palyaçonun yanına geç. Fotoğraf çekecek anne. Ne inatçısın var ya. Berkay kimsecikler kalmamış. Berkay da yoruldu herhalde. Ben zürafayı görüyorum. Yukarıda ejderha varmış. Ejderhayı görmedim. Hadi. Şu Berkay'ı bir çağır gel ya. Hadi gel, bu taraftan gideceğiz gel. <laughs> Gidiyor ejderha. Bay bay. Ha, ilk Legolar mı?
Bu en eski Lego.
Aa, 1932'de yapılmış. Ha, onu görmemiştim.
En yeni Lego 2020.
2020'de. Evet, buradan bir şey almayacağız. Bir şey istiyorsan Toy Shop'tan alacağız. Evet, Toy Shop'a gidebiliriz. Oradan alabiliriz. Lego'yu da oradan alabiliriz. Bileklikler de var Berkay.
Ve kalkını var.
Evet. Wow. Çok güzel şeyler var Berkay gerçekten. Nereye? Biz buradan mı girdik? Yok, buradan girmedik. Buradan çıktık. Ha, şuradan girdik, buradan çıktık. Lego Friends, ha? Bunlar yeni Legolar herhalde Berkay. Hem armağan var hem karşısında da şey var, Toy Shop var. Dur birazcık şurada bir dinlenelim, ondan sonra gidelim, tamam mı Toy Shop'a? Gel bir arkadaşlara bay bay yapalım. Gel buraya. Bir öpücük gönder. Berkay şimdi duramıyor ama duracaksın mecburen. Duracaksın. Çok yorulduk bugün, Legoland'e de gittik. Şurada biraz oturalım arkadaşlar. Ondan sonra da bir Toy Shop yapıp Antalya'ya uçalım. Öpüyoruz sizleri kocaman. Bay bay.